İspanya Dışişleri Avrupa Birliği ve İşbirliği Bakanı Jose Manuel Albares, Norveç Dışişleri Bakanı Espen Barth Eide ve İrlanda Dışişleri Bakanı Michel Martin başkent Brüksel'deki İspanya Büyükelçiliği'nde 27 Mayıs'ta Belçika'da bir araya gelmiş, Filistin Devleti'nin tanınmasına ilişkin bir basın toplantısı düzenlemişti. İspanya, İrlanda ve Norveç tarafından yapılan açıklamada Filistin Devleti'nin bugün resmi olarak tanınacağı açıklanmıştı. İspanya Başbakanı Pedro Sanchez sabah saatlerinde yaptığı açıklama ile İspanya'nın Filistin'i resmen tanıdıklarını duyurdu. Başkent Madrid'de bulunan Moncloa Sarayı'nda açıklama yapan Sanchez, Filistin devletinin tanınması sadece tarihi bir adalet meselesi değil, aynı zamanda hepimizin amacı barışı tesis etmek. Barışa giden tek yol İsrail Devleti ile birlikte yaşayan Filistin devletinin kurulmasıdır, dedi. İspanya'nın birleşik ve coğrafi olarak birbirine bağlı bir Filistin vizyonunu vurgulayan Sanchez, Filistin devleti başkenti Doğu Kudüs olan ve Batı Şeria ve Gazze'ye koridorla bağlanmalıdır ve Filistin ulusal yönetiminin meşru hükümeti altında birleşmelidir ifadelerini kullandı. Sanchez ayrıca İspanya'nın Filistin'i tanımasının dost bir ülke olarak gördüğü ve mümkün olan en güçlü ilişkiyi geliştirmek istediği İsrail ilişkilerini tehlikeye atmaması gerektiğini de sözlerine ekledi.
Estado palestino que conviva junto al Estado de Israel en paz y en seguridad.